Değerli izleyenlerim merhabalar. Ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz. Sizlere bugün burada imarlı 245 metrekare bir arsa tanıtım olacak değerli izleyenlerim. Arsamız nerede değerli izleyenlerim? Aydın Merkez Mahallesi Umurlu'dayız. Evet, yolu olan, doğalgazı olan, suyu, elektriği olan bir arsaya tanıtım yapmaya çalışıyorum değerli izleyenlerim. Evet, bu bölgede arsa yatırım yapmak isteyen izleyenlerime, müşterilerime tavsiyede bulunuyorum. Burada değerli arkadaşlar, arsanın yıllık prim fiyatları 1'e 4 ile 1'e 5 arasında net olarak bir prim yapıyor. Bu prim fiyatı niye bu kadar yüksek diye düşünce sorusu olursa kafamızda, Aydın merkeze 5 dakika mesafede olduğu için Aydın merkezde arsa kalmadı. O yüzden müteahhit arkadaşlarımızın buraya rağbet göstermesinden dolayı en doğru, en ekonomik Aydın'ın arsaları burada değerli izleyenlerim. Arsamız %40 imarlı, 3 kat imarı var. Evet, 3 kat imarı. Toplam 245 metrekare arsamız. Evet, bölgemizi hep birlikte tanımaya çalışalım değerli arkadaşlar. Evet, sağdan birinci arsamız değil, ikinci arsamız değerli arkadaşlar. Evet, bu meyve ağaçların içerisindeki arsamız arkadaşlar. Evet, bu meyve ağaçları içerisindeki arsamız dikdörtgen şekilde. Arsamızda çap, benzeri eğrilik, girinti, çıkıntı asla yok. Çok düzgün bir arsamız değerli arkadaşlar. Ne dedik? Mahallede doğalgaz var, elektrik var, suyu var. Evet, mahalle içerisinde bir arsamız. Sakin bir mahalle. Doğa içerisinde. Fiyatı değerli izleyenlerim oldukça ekonomik. 1+1 fiyatın altında olan bir arsamız değerli izleyenlerim. Arsamızın fiyatını açıklama kısmında görebilirsiniz. Videomuzun altına yazmış olduğumuz açıklamalara tıklayın. İkinci bir açıklama çıkacak. Orada bilmeyen arkadaşlar için söylemeye gerek duyuyorum. Bizim yazmış olduğumuz, tekrar söylüyorum, bizim yazmış olduğumuz açıklama kısmını tıklayın. Videonun alt kısmını, ikinci bir açıklama kısmı çıkacak. Orada fiyatını, detaylarını görürsünüz değerli izleyenlerim.
Ben burada ancak arsamızın konumunu, mevkisini göstermekle mükellefim değerli izleyenlerim. Fiyatını niye söylemiyorum? Fiyatlarda artmalar oluyor, düşmeler oluyor. Her zaman video çekmeye zamanım, vaktimi olmuyor değerli izleyenlerim. Arkadaşlar biz aynı zamanda bu bölgede inşaat firmasıyız. Daire almak isteyen arkadaşlarıma da yardımcı olabilirim. Evet, arsamızı hep birlikte gidelim değerli izleyenlerim. Evet arkadaşlar, arsamızın inşaat firması olarak söylüyorum. 100 metrekare oturum alanına sahip. 3 kat imarlı. Evet, 100 metrekare oturum alanına sahip. Birinci kattan itibaren 1,5 metre çıkma olduğu zaman ikinci katlar 115 metrekare oturum alanı olur daire olarak. Müstakil villa olarak değerli izleyenlerim. Evet, 100 metrekareden bir villa yaptığımız zaman 300 metrekare alan olur. Buraya çok rahatlıkla ikiz villa yapabiliriz ve yapabilirsiniz değerli izleyenlerim. 50 metrekare üzerinden oturduğum inşaat varsayalım 150 metrekare bir güzel müstakil girişli 2 adet ikiz villa net çıkar değerli izleyenlerim. Bizler çünkü Didim'de 200 metrekare arsaları %40 imarlı olanlara 2 villa yapıyoruz. Arkadaşlar bu 245 metrekare. Herkesin ayrı ayrı bahçesi olur. İster ikiz villa yapın, ister tek müstakil ev yapın. Fiyatı şu an itibariyle, bugün itibariyle Aydın Umurlu Mahallesi'nin en ekonomik arsalarından birisi. Yer olarak şahane. Bakın, ballandırmak, tatlandırmak için asla söylemiyorum. Samimi söylüyorum. Umurlu Mahallesi'nin en nezih, en fazla prim yapan elit bir bölgesinde değerli arkadaşlar. Bu arsamız çevresini hep birlikte görelim. Evet, önümüzde 50 metre mesafede şu anda yapılan bir inşaatımız var arkadaşlar.
Evet, mahalle içerisinde olan bir arsamız değerli izleyenlerim. Evet, Kıyı Ege'de arsa almak isteyen, yatırım yapmak isteyen dostlarıma, kardeşlerime en duygu samimiyetimle bu arsayı almanızı tavsiye ediyorum değerli izleyenlerim. Ben insanların beynine girip 3-5 lira para ihtiyacım yok. Ben inşaat firmasıyım. Ama çobanlıktan gelen birisiyim ve bölgenin de çobanıyım. Arkadaşlar bizde onur, gurur, kibir asla yok. Bizler çalışan bir işçiyiz sizler gibi. Bizi gerekse yurt içinden, yurt dışından arayıp ulaşabilirsiniz. Bizleri güvenle kapınıza çıkarabilirsiniz. Arsamızın fiyatı, tekrar söylüyorum, çok ekonomik bir fiyat. Bu arsaya sahip olmak isteyen izleyicilerime, müşterilerime en duygu, kalbi, sevgilerimle, saygılarımla sizleri tavsiye ediyorum. Beni izlemeye devam edin değerli izleyenlerim. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Bizlere takipte kalın. Nice nice güzel videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Aydın Umurlu Mahallesi'nden en derin sevgilerimi gönderiyorum değerli izleyenlerim. Evet, arsamı bakarak videomu sonlandırmaya beraber bitirelim. Evet. Arsamız neresi? Yola cephe, meyve ağaçların içerisi. Evet. Değerli izleyenler, beni izleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Arzularıma sonsuz teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar Aydın'dan. Mutlu kalın değerli izleyenlerim.